Spor, Karabükspor evinde galip gelerek yoluna devam etti.
Atak başlatıyor Karabükspor. Orta alanda Abdullah topla buluştu. Abdullah'ın pası Sertan, savunmanın arkasına hareketlenen Burak var. Burak şimdi top önünde buldu. Burak vuruş alta gitti. Abdullah. Abdullah destek Ömer Ateş'ten. Ömer Ateş ceza sahasına baktı. Yaptı ortasını, kafa vuruşu. Bir karambol, top ağlara gitti, gol. Karabükspor Yasin'in golüyle 1-0 öne geçiyor Dardanelspor karşısında. Karabükspor Birol köşe vuruşunu kullandı. Kafa vuruşu. Top direkten geri geldi. İkinci pozisyon. Savunma topu karşıladı. Bomboş pozisyonda. Şimdi serbest vuruş kullanıldı. Ceza sahasına gelen top, kafa vuruşu. İkinci pozisyon Koray Kurt. Top direkten geri geliyor. Diallo'nun vuruşu. Savunma topu güçlükle uzaklaştırıyor Karabükspor'da. Maçta son düdüğünü çalıyor Mustafa Öğretmenoğlu sevgili seyirciler.